Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün bir Eylül Pazar, Amerika Saratoga yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, mutlu pazarlar. Bugün hafta sonunun son programı Amerika Saratoga'da dokuz koşuluk program var. Ee, yarış genellemesine bakarsak tabii kolay yarış yok ama güzel yarışlar var. Ee, çıkan safkanlar büyük ihtimalle yine olacak. Ee, o yüzden yine yarış saatine yakın e, daha hava ve pist durumu, çıkan safkan durumlarına bakarsanız bence daha sağlıcaklı olur diye söylüyorum arkadaşlar. Bugün ikinci altılı ganyanda sekiz nolu, sekizinci koşuda beş nolu Running Bee, Island Ortiz Junior'da start alacak olan bu safkan. Ben de biraz daha diğer rakiplerine oranla ön plana çıktı. Ben de bu safkana sığındım. Tabii çıkan safkanlar oluyor. Onlar bayağı kötü etki bırakıyor. Pistler değişikliği oluyor. O yüzden dikkat edin. Bu şimdi Eylül ayına da girdik artık. Adım attık. Yani sürekli yağışlar artık her yerde oluyor. O yüzden e, her zamanki dediğim şeyi yine e, söylüyorum arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.